Dereotu, yaprakları ve tohumlarıyla kullanılabilir ve lezzetli bir aroma ve hafif bir tat sağlar. İşte dereotunun bazı faydaları ve nasıl kullanılabileceği. Sindirime yardımcı olur. Dereotu sindirim sistemini destekler. Mide bulantısı, gaz ve sindirim problemlerini hafifletmeye yardımcı olabilir. Yemeklerde dereotu kullanmak veya çayını hazırlamak sindirim sağlığını iyileştirebilir. Antioksidan özelliklere sahiptir. Dereotu, antioksidanlar açısından zengindir. Antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltabilir ve genel sağlık üzerinde olumlu etkileri vardır. İltihap önleyici etkisi vardır. Dereotu, içerdiği enflamatuar bileşikler sayesinde vücutta iltihaplanmayı azaltabilir. Bu nedenle, romatoid artrit gibi inflamatuar durumları olan kişilere yardımcı olabilir. Vitamin ve mineral kaynağıdır. Dereotu, K ve folik asit gibi vitaminler ile kalsiyum, magnezyum, demir ve potasyum gibi mineraller açısından zengin.